Arkadaşlar, bu dersimizde zemin kat planına kapı pencerelerinin açılması konusunu işleyeceğiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz projemizde duvarlar ve kolonların yerleri yerleştirildi. Şu an bu an itibariyle de kapı ve pencerelerin yerleri. Öncelikle pencerelerin yerleştirilmesi işlemlerinden başlayalım. Biz burada yine duvar katmanını elimize alıyoruz. Line çizgisini alarak cephede iç duvardan başlamak üzere iç duvarın orta noktasından dış duvara doğru bir çizgi çizerek bu işlemi tamam, orta noktayı tespit ediyoruz. Yine aynı keza tüm cephelerde eğer bir kısıtlama yoksa tüm cephelere, ki merdiven kenarı hariç tüm cephelere pencere açılması esastır. Özel bir durum söz konusu değilse. Evet, dediğim gibi <clears throat> özür dilerim. Tüm cephelere doğru dikey konumdaki yerlere bakın, burada bir banyo gibi bir yer var. Burayı açmamız gerekiyor. Hemen akabinde burada bir odamız var. Odamızı açmamız gerekiyor. Devamında burada bir balkon var. Buranın ortasını bulamayız. Çünkü buraya bir de kapı koyacağız. Geriye kalan kısmın orta noktasını sadece şurada duş niteliği gibi bir yer tarif edilmiş. Bu noktanın tespitini yerleştireceğiz. Bir de buraya yerleştirmedik. Buraya da pencere ve kapı yerleştireceği için herhangi bir sıkıntı yok. Fakat buraya pencere yerine sürme kapı, boydan boya pencere ve kapı niteliği kazanan bir obje yerleşirse buranın orta noktasına yerleştirmesi uygundur. Şu an için pencere yerlerimiz hazır. Yapmamız gereken offsetle arkadaşlar oda pencereleri mümkün mertebe 150 santimlik kanatlar genişliğinde, pencere genişliğinde yapılması gayet uygun olur. İklim bölgesi itibarıyla. Evet, 150 santim yapabilmek için 75 santim her iki tarafa offsetleyerek işlemimizi tamamlıyoruz. Enter'a basıp bu sefer banyo ve duşların yapacağız. Bunlar 50 santimden aşağı olamayacağı için offset'i 25 yapıp banyo penceresini 25-25 ve burada görünen bir duş ya da lavabo niteliğindeki bir yerinde karşına buraya yerleştiriyoruz. Şimdi sıra kapıların açılmasında geldi. Kapıların açılmasında ben şöyle bir yol izliyorum. Çöp katmanına giriyorum. 40'a 90 katmanında, 90 ebatında bir tane kutu çiziyorum. Yerleştirmem gereken ortayı kapatıyorum. Yerleştirmem gereken yer burası.
Burası. Burada bir kapı var. Keza sanırım konum itibariyle baktığımız zaman şurada banyoya denk gelecek bir kapı olacak. Bir tane şurada olacak. Sanıyorum bir de burada olacak. Şimdi bunlar dikey konumdaki kapılar. Bunları yatay konumda bakınız orta komutunu açalım. Açtık. Şimdi yatay konumdakileri yerleştirmeye. Buradaki orta komutunu kapattık. Buradaki kapıyı buraya veya buraya koyabilirsiniz. En makul olan kullanış açısından uygun olması gereken nokta sanıyorum şurası olsa gerek. Keza hemen alıyoruz, tekrar copy deyip tekrar şurada bir kapımız olacak. Evet. Bir tane burada salona giriş kapımız olacak. Bir tane buraya yerleştiriyoruz. Bu tarafa çıkış noktasında kapıyı nereye yerleştirmek istiyorsak sanıyorum dikey konumda bir tane kapıyı buraya yerleştirmemiz durumunda bakınız ben şu arkadaşı şuraya yerleştirmek istiyorum. Evet. Şu an tahmini kapı yerlerim belirlendi. Şimdi bunların tam çakışma noktasını belirlemek için bu arkadaşı buraya koyup hemen tekrar Move'la yine orta modum açık 10 santim açıyorum. 10 santim bakınız bu noktaya geldi. Gelelim bu noktaya. Bu kapıyı 10 santim pay verdik. Bunu 10 santim pay verdik. Kaldırdık. Bu kapıyı 10 santim kapı verdik. Hemen burada bir kapımız var. 10 santim yine verdik. Burada bir kapımız var. Bunu 10 santimlik diş verdik. Şurada bir kapımız görünüyor. 10 santimlik bir diş verdik. Geriye neresi kaldı? Sanıyorum bir de bina giriş kapımız kaldı. Bina giriş kapımız bizim evet bu yönde intikal edecek. Evet, bunu 10 santim buraya verdik. Şimdi bu odaya girdik. Bu odaya girildi. Bu oda bu odaya girildi. Burada bir tane kapı niteliğinde bir şey yapılmayacak. Sadece geçiş koridoru sağlanacak. Burada kullanılan mekan duşluk, yani ebeveyn yatak odasına ait bir yer olduğu için buraya da içeriden bir kapı bırakarak ebeveynlerin kullanacağı bir ebeveyn banyosu, kiler ya da giyinme odası şeklinde düzenlenebilir. Buraya geldiğimize göre şu an bir de ne yaptık? Binaya girmemiz gereken bir nokta var. Binaya girmemiz gereken noktada yerleştirdik. 10 santimlik bir diş payı verdik. Şu an kapılarımızın yerlerinin tespiti konusunda herhangi bir sıkıntı görünmemektedir. Şu an için yapmamız gereken tek şey şudur. Bakınız, bu duvar katmanını kapatalım. Duvar katmanını kapatalım. Kapattık. Şu an bu kapı 90'lık çizildiği için bu balkon kapısıdır. Keza bunun 80 santime düşmesi gerekir. Yani 10 santim streç yaparsak bu işlem yapabiliriz. Burada bir duşluğumuz vardı. Hemen bunu aldık. Bunun da 80 santim olması yeterlidir streç. 10 santim kısalttık. Bunlar 90 santim olmak üzere. Keza burada bir banyo kapımız var. Bunun da 80 santim olması yeterlidir. Yeterlidir. Burada bir balkon kapımız var. Balkon kapısının 80 santim olması yönetmekte ifade ediliyor. Burada keza bir balkon kapımız var. 10 santim kısalttık. Bunu aldık. Bir 10 santim yukarı taşıdık. Burada bir kapımız var. Bakın 90'lık bina giriş kapısı. Bunu aldık. Bunu 100 santime çıkarttık. Hemen arkasına burada bir tane kapımız var. Buranın toplam kapı genişliği 150 olacak. 90 santim biz yerleştirmiştik. 60 santimde streç yaparsak biz bu kapıların yerleşimini bakın duvar katmanını açarak yerlerini çok net görebiliriz. Göründüğü üzere kapıların yerleşim konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Bize bu lazım olmayan katmanı alarak bunu rahatlıkla atabiliriz. Trimle bunları kopartabiliriz. Pardon, Ctrl Z ile geri aldık. Evet.
Evet. Elimizdeymişken araları da açalım. Evet. Evet. Bakınız. Şu an için evet. Evet. Burada da bunu çözdük. Burada da çizdik. Çizdik. Evet. Burada açıldı. Sıra geldi buraya. Sıra geldi buraya. Evet. Burada açıldı. Açılmayan yerimiz var mı? Şöyle bir bakalım. Şurada bir çizgimiz kaldı. Bu çizgimizi aldık. Kapılarımız konusunda evet burada bir tane var. Giriş kapısı. Bina giriş kapısı kalmış. Keza açmışken pencerelerinde boşluklarını açmaya başlayabiliriz artık. Bakınız şu an kapı boşluklarım ve pencere boşluklarım hemen hemen tamamlandı. Şu an için herhangi bir eksiğimiz var mı diye orta noktada kalan bu parçacıkları kapatıyoruz. Evet. Evet. Şu an için bakın kapı pencere boşluklarım hemen hemen tamam gibi. Sadece şurada nedir? Bir tane orta noktayı bulup buraya bir tane 100 santimlik ara koridor geçiş için keza hemen şunu uzatarak evet bakınız aldık trimle bu işi tamamladık. İşte bizim ara koridor geçişle ilgili sıkıntımız da bu şekilde. Burada da anlaşılacağı üzere İmar Yönetmeliğinde ve mimari proje esaslarına göre verilen kapı pencere boşluklarının açılmasına uygun ölçülerde kapı pencere boşluklarını yerine yerleştirmiş bulunduk. Bu videomuzda yapacağımız kapı pencere boşluk açımları işlemi sona ermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.